Hepinize yeni bir günden, yeni bir benden, yeni bir vlogtan merhabalar. Ben Muammer Memik, Eczane Hizmetleri Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Bu aralar kim olduğumu unutmuş durumdayım. Neden yaşadığımı, ne için var olduğumu veya hayattaki amacımı ve hedeflerimi unutmuş durumdayım. Yani unutmuşluktan kastım hiçbir şey yapmadan dümdüz yaşayan bir insan olmaya doğru evriliyorum. Ve bu beni aşırı rahatsız ediyor. Aşırı rahatsız ettiği için bugün buradayız. Tekrardan düzenmeye çalışmam lazım. Yani şöyle bir şey var. Eski videolarıma baktığımda genelde hani aşırı bir şekilde motivasyonum var, aşırı bir şekilde disiplinliyim falan böyle. Yani bu eski halimin şu anki halimden daha iyi olması hoşuma gitmiyor. Yani eski halimin iyi olması hoş bir şey ama şu anki halimin böyle olması hoş bir şey değil. Öyle yani. Bir de daha yeni kalktım. Kendime bir söz vermiştim kalkar kalkmaz videoyu çekmeye başlayacağım diye. Çünkü hani o ilk adımı attıktan sonra gerisi geliyor. Şu anda da motivasyonum gayet okey, gayet var. Hani hayatım boyunca böyle motivasyonumun az olduğu çok az zaman oldu. Tabii ülke gündemi birazcık daha iyi olsa benim motivasyonum hiç bitmez. Neyse. Açıkçası bugün ne yapacağım bilmiyorum. Tek bildiğim şey canımın sıkılmasına izin vereceğim. Bol bol düşünmeye çalışacağım. Canımın sıkılmasına izin vermemden kastım hani herhangi bir şey tüketmeden böyle beynimi dinlemek istiyorum falan. Hani kitap okumak, spor yapmak gibi şeyler yapabilirim. Onlar gene beyninizi dinlendiren şeyler. Kendinizi iyi hissettiren şeyler. Ama hani böyle gereksiz bir şekilde video izleyip gereksiz bir şekilde bir şey yapmak istemiyorum. Hani video izleyeceksem de kişisel gelişim manasında ve yani bana iyi gelecek videoyu izlemek istiyorum. Öyle genel manada çok fazla böyle saçma sapan sosyal medya tüketmeye falan başladım. Hiç huyum değildir ama günde beş saat telefon kullanmaya başladım. Bunların her birine çözüm aramam lazım, çözüm bulmam lazım. Çünkü hani ben yirmi bir yaşındayım ve hani zaman daralıyor, anladın mı? Ne yapmam gerektiğini, ne etmem gerektiğini hani düşünüp yapmam lazım. Hani ne kadar da video izlesem veya ne kadar da bir şey yapsam, birilerinden tavsiye alsam falan olmayacak. Çünkü hani kendi hayatım, benim hayatımı benden daha iyi birisi yaşayamaz. Bu konudan da şuraya geleyim ben. Sizce de hayatımızda çok fazla tavsiye almıyor muyuz? Hani çok fazla tavsiye almaya başladık. Bir konu oluyor mesela, bir şey oluyor hani. Mesela spor salonuna gitmek diyelim. Böyle seksen beş tane farklı video falan izlemeye başladım. Ya da en azından ben izlemeye başladım. Gereksiz yani. Çok fazla gereksiz bilgi var beynimizde. Çok fazla içerik tüketiyoruz. Yaratıcılıktan çok uzağız. Kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, neden yaşadığımızı, niçin burada olduğumuzu dahi farkında değiliz. En azından ben değilim. Öyle olanlar varsa tebrik ederim. Doğru yoldasınız yani. Öyle bir giriş yapmak istedim. Çok karamsar gibi gözükmek istemedim ama galiba birazcık karamsar gibi gözüktüm. Aslında karamsar değilim ya. Çok fazla düşünüyorum yani, anladın mı? Hatta bu videonun çekmeden önce şey dedim, hani sade, sıkıcı ama huzurlu bir hayat hakkında bir video yapacaktım böyle vlog tadında. Ama sonrasında fark ettim ki dün akşam aklıma geldi. Ben dedim kim olduğumu unuttum. Onunla alakalı bir video yapmak istiyorum dedim. Ya daha doğrusu onunla alakalı bir video olmayacak, vlog olacak ama hani konumuz Bu olacak. Umarım lafı fazla uzatmamışımdır ama içimdekileri size dökmem lazım. Çünkü biraz doldum ya, doldum. Hayatta hiç olmadığım kadar dinlenilmeye, birinin beni dinlemesine ihtiyacım var gibi hissediyorum. O zaman videonun ilerleyen kısımlarından devam ederiz. Şöyle bir kahve yaptım kendime. Biraz kahve içeyim. Sonrasında kitap okuyacağım zaten. Günün ilk anını iyi değerlendirmek istiyorum. Veya yürüyüşe de çıkabiliriz. Yürüyüş tatlı olabilir. Bakacağız. Günümüzü planlayalım öncesinde ama. Şöyle giyindim ve yürüyüşe çıkacağım. Biraz koşu, biraz yürüyüş tarzı bir şey. Ama öncesinde günümü planlamak istiyorum. Günümü planladıktan sonra yapacağım bunları. Yürüyüş yapmaya çıkmış bulunmaktayım. Tatlı bir düşüncesiz, kulaklıksız güzel bir düşünce... Ay. Yürüyüş olacağını düşünüyorum. Allah'ım bak, o kadar fazla şey düşünüyorum, o kadar fazla şey tüketiyorum ki. Hani şey oluyor, ne onun adı. Konuşmayı dahi unutuyorum. Çünkü konuşurken başka şeyler düşünüyorum ya. Buna bir çözüm lazım. Bunu halledeceğiz. Büyüdüğümü fark ettiğim dakikalardayız. Tam şurada benim ortaokulum var. Bugün okulların ilk açılış günüymüş. Yani sabah kalkınca idrak ettim. Kardeşlerim falan da okula gidiyor. Çok büyüdüm ya. Enteresan yani. Ben sekizinci sınıfa kadar burada okudum. Arada çok sene var, anladın mı? Yani mezun olduğumda on dört on beş yaşındaydım. Şu an yirmi bir yaşındayım. altı yedi sene oldu yani. Garip. Neyse, yürüyoruz. Kahvaltımı da yaptım. Şimdi kitap okuyacağım. Çalınan Dikkat diye bir kitap var. Bunu öncesinde de okumuştum. Ama yeterince faydalı olmamış demek ki. Tekrardan okuyacağım. Bu arada çok güzel bir kitap. Gerçekten tavsiye ederim. Hatta isterseniz bu kitap hakkında bir tane video da yapabiliriz. Çünkü gerçekten üzerine konuşulması gereken bir kitap. Okudukça çok fark ediyorum. Çok benziyor benim hayatıma. Benim hayatıma derken yani yapmış olduğum yanlışların yüzüme vurulması gibi bir şey oluyor. Daha doğrusu. Şimdi spor salonundan geldim. Kreatif yap. Sonra da antrenman.
When I wake up early in the morning, and when I come home at night, everything is covered in darkness, and the sun is out of sight. I guess I'm living in the dark age, yeah, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky, and there's no day, there's only night. I try to make this world a little brighter, but the flame was put to rest. Now everything is covered in gloom, and my heart It's put to the test. I guess I'm living in the dark age. Hey, because I sure can't see no light. Ever since you
Şimdi spor salonundan geldim. Spor salonundan çıktıktan sonra bir tavuk pilav yedim. Zaten şu an görüyorsunuz siz onu. Ee, spor salonundayken iki tane hareket çekebildim. Toplamda dört tane hareket yaptım ama spor salonu çok kalabalık olduğu için onları çekemedim. Yani insanlar rahatsız olmasın diye. Bir de spor salonunda kamera açınca herkes size bakıyor, tamam mı? Çok enteresan bir olay oluyor böyle. Larında çok garip hissediyorum. Bir de hiç konuşmadığım için şu an ses tonumu da ayarlayamıyorum. Gayet her şey okey yani. Gün çok güzel geçiyor. Gün bayağı keyifli yani. Bir gün bir insana bu kadar mı iyi gelebilir diye düşünüyorum. Bundan sonra hayatımda almış olduğum bir karar var. Ne geçmişim var ne geleceğim, tamam mı? İkisi de yok. Geçmiş geçmiş. Gelecek zaten bir hayal ürünü gibi bir olay. Şu anım var sadece. O yüzden şu an ne yapıyorsam geleceğimi zaten onlar belirleyecek. Ondan dolayı hayatımda yüzde yüzümü vermek istiyorum. Her gün, her Allah'ın günü. Belli bir süre en azından, anladın mı? Ondan dolayı şimdi de İngilizce çalışacağım. İngilizce çalıştıktan sonra da bazı video fikirleri var aklımda. Onlara alt metin yazmayı, birazcık da araştırma yapmayı düşünüyorum. Çünkü sadece vlog çekmek istemiyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten yorumlarınız benim için önemli. Bakın videonun ne kadar izlendiği, ne kadar like aldığı önemli değil ama benim için videodan ne kadar yorum almış olduğum önemli. Çünkü yorum farklı bir şey. Her insan videonuzu tıklayabilir veya her insan size beğeni atabilir. Ama her insan size yorum atmaz. Gerçekten sizi samimi bulan, size bir şeyler sormak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen bir insan size yorum atar. O yüzden eğer bu kriterleri sizin için geçiyorsam eğer yorum atarsanız çok sevinirim. Neyse şimdi İngilizce çalışmaya geçelim. Keyifli bir gün ya. Kendime geldim yani. Sabahki halimden eser yok. İngilizce çalışmasının da sonuna geldik. Işık birazcık azaldı. Saat biraz ilerledi çünkü saat yedi. Şöyle beş N bir K sorularına cevap verdim. Şurada süremiz geçiyor bu arada. Dur. Arka kameradan göstereyim. Süremiz elli bir dakika oldu. Buralarda böyle şeyler yap. Ay dur. Buralarda böyle şeyler yaptık. Şurada şey var. En son ChatGPT'ye de sordum. Ne zaman falan filan diye. Bu beş N bir K'yı. Öyle yani. Güzel bir çalışmaydı. Beğenildi. Şimdi şöyle bir yemeğimiz var. Yanında suyumuz var. Ve enteresan bir şekilde kendime ışık yapmaya çalıştım. Burada bir tane, bak hiçbirini netlemiyor. Burada bir tane ışık var. Burada beyaz sekme açık. Burada bir tane ışık var. Kısacası kendime ışık kaynağı yapmaya çalıştım. İnşallah olmuştur. Dur şunu birazcık daha yaklaştırayım.
Böyle. Çünkü yukarıdaki ışığı açınca çok patlıyor. Yani kötü bir görüntü oluşuyor. O estetikliği sevmediğim için böyle yaptım. İngilizce'ye de çalıştık. Şimdi şey var, kendimin yapmış yapacağı bir iki araştırma var. Onları halledeceğim falan. Sonra bu videonun burada sonuna geleceğiz. Onu videonun en sonuna koyayım araştırma yaptığım kısmı. Ha bu arada şey, yemek yerken How I Met Your Mother izleyeceğim. Ben izlememiştim ama şu an birinci sezon on üçüncü bölümdeyim. Onu da izleyeceğim. Bugün zaten herhangi bir şekilde şey tüketmedim, ne onun adı. Saçma sapan videodur, Instagram'da tüketmedim. Ben bugün Instagram'ı telefonumdan sildim. Toparlanmak için. Öyle güzel bir şey oldu. Yok ya, vazgeçtim. Önce bir yemeğimi yiyeyim, How I Met Your Mother izleyeyim. Ondan sonrasında konuşayım. O kendi işlerimi hallettikten sonra en son konuşacağım. Şu an tam olarak cümleyi toparlayamadım çünkü açım. O zaman şey yaparız. Görüşürüz. Bir gelsen bir görsen sersefil halimi, her yerde zulüm var. Bu kadar şarkı yeter.
And there's no day, there's only night. Now I'm sitting all by myself, trying to see the light in the dark. But everything is covered in sadness, just like
Gerçekten çok eğlendiğim, çok güzel geçtiğini düşündüğüm. Vicdani olaraktan hiçbir böyle hani bunu yapmam lazım ama yapmadım dediğim bir şey yok. Ve çok güzel bir gündü. Ciddi manada çok güzeldi. Şöyle zaten bütün her yeri tıkladım. Tıkladım dedim yani, boyadım. Oh, güzeldi gerçekten. Beğendim. Ne demiştik? Kim olduğumu unuttum. Evet, tamam, bugün de bir anda şey olmadım. Evet, kim olduğumu hatırladım olmadım ama kim olmak istemediğimi gerçekten farkına vardım. Hani ben böyle birisi olmak istiyorum. Ben ciddi manada hedefleri, amaçları, uğurları olan, her şeye evet demeyen, kendim için, kendi hedeflerim için bazı şeylere hayır diyebilen birisi olmak istiyorum. Ondan dolayı bugün bana çok iyi geldi. Uzun zamandır bu kadar iyi bir gün gerçekten geçirmemiştim. Amaçlarım ve hedeflerim üzerine bu kadar iyi bir gün geçirmemiştim. Yoksa tatile gittim, gayet eğlenceliydi, keyifliydi. Şunu gerçekten söylemek istiyorum. Düzenli bir şekilde video atmak istiyorum. İnsanlarla etkileşime geçmek istiyorum. Bunu yaparken amacım para değil. Bunu en başından beri söylüyorum. Yani ben bu platformda para kazanmak için yokum. Çünkü zaten ben bu platformda üç yıldır varım. Yani ben hatta dört yıldır. Ben on yedi yaşımdan beri video çekiyorum. Şu an yirmi bir yaşındayım. Yani amacım para kazanmak olsaydı zaten düzenli video atıp gerçekten de video saatini tamamlayıp para kazanırdım. Amacım bu değil. Ama burası bana aşırı bir şekilde keyif veriyor. Bir gün gerçekten buradan para kazanırsam ama bu da hoşuma gider. Orası da ayrı bir konu. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Umarım demek istediklerimi, yaşadıklarımı anlatabilmişimdir. Arkadaşlar gerçekten çok az vaktimiz var. Hayat çok hızlı geçiyor ciddi manada. Bakın ben bu videoları çekeli dört yıl olmuş yani. Onun bile farkına şu an varıyorum. Geçmişe baktığımızda zamanın ne kadar hızlı aktığını fark ediyoruz. Ama ne geçmişimiz var ne geleceğimiz. Sadece bugünümüz var. Bunu da unutmamak lazım. Hayatımızda gerçekten bir şeye yüzde yüzümüzü verelim. Kim olduğumuzu, ne olduğumuzu başkalarına değil kendimize kanıtlayalım. Başkalarına kanıtlamaya sakın çalışmayın. Çünkü iyi bir şey de yapsanız bu sefer yapmadığınız bir şey üzerinden yargılanırsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Motivasyon videosuna döndü bir anda. <laughs> Amacım motive etmek değil. Ya amacım motive etmek değilden fa- kastım. Amacım farkındalık, farkına varmanızı sağlamak veya kendi farkıma varmamı sağlamak. Çünkü ben size bunları anlattığımda ben de farkına varıyorum. Yani şöyle düşünün, ben bu konularla konuştuğum için bana ilham gelmiş oluyor. Polis geldi. Umarım çok güzel günlerimiz olur. Umarım hedeflerimiz, amaçlarımız uğruna yaşadığımız günlerimiz olur. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, hiç kimse sizden daha değerli değildir. Bu hayatta sadece kendiniz var. Hoşça kalın. Bay bay.
When I wake up early in the morning, and when I come.